İlgili
Ne söyledi bana onu söyle.
Hekimlerle ilgili bir düzenleme geldi.
Hekimlerle ilgili efendim.
Bugünkü görüşülecek madde
He.
meclisteki bütün partilerden
bir
Ama ne söyledi?
destek bekliyoruz. Söyleyin.
Destek istediklerini ifade etti efendim.
Bırak sen. Ne söyledi ya?
Bu kadar. Hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadar mı?
Tabii tabii fazla söylemedim.
detaylarını sizden alabilir miyiz efendim?
Detaylı hiç girmedim.
Para pul söylemedi mi?
Hep hiç söylemedim.
Yok efendim, söylemedim.
Evet. Söyler miyim efendim?
Sağlık Bakanı
Siz izin ver. <laughs> Siz izin vermeden ben söylüyorum.
Allah Allah.
Detaylarını sizden alabilir miyiz efendim?
Detay dediler, ben bütün grup,
Hekimlerle ilgili maaşlarına ve emekliliklerine nasıl bir yansıması olacak?
evet.
Bize geliyor işte.
Söylemedim.
beş bin, iki bin beş yüz tür zamlar geliyor.
Emeklilik.
Bunlar hepsi emekliliğe yansıyacak zaten.
Emekli ayrıca da bir düzenleme.
Görüyor musun? Anlat dedim.
Emeklilikle ilgili pratisyen hekimlere ek gösterge olarak on yedi on üç bindi, otuz üç bine, uzman hekimler, diş hekimleri dahil olmak üzere on yedi bindi, kırk bin ek gösterge çıkmış oluyor. Bütün pratisyen hekimlere iki bin beş yüz, uzman hekimlere beş bin, diş hekimleri dahil olmak üzere bir düzenleme bugün mecliste, mecliste bütün vekillerin, grupların desteğini bekliyoruz.
Nasıl, iyi mi?
Sayın Cumhurbaşkanım, sizi bulmuşken
Artı sabitte genel bütçe aktarılıyor.
e, Merkez Bankası'ndan biraz önce bir açıklama geldi. Yüzde altı yıl sonra doğrudan müdahale yapıldığı açıklandı.
Ya onun Merkez Bankası'nın zaten yasasında olan bir şey. Böyle bir yetkisi, böyle bir hakkı var. Böyle bir şey gerekli olduğu zaman Merkez Bankası bu tür müdahaleleri yapar, yapma hakkına sahip.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir de üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili iki bin yirmi iki yılına işaret ettiniz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Yıl sonuna kadar dediniz ama bir takvim belli mi?
Şimdi amayla fakatla konuşmaya gerek yok. O da olacak. üç bin altı yüz tek
Takvim belli mi?
Sinan mahvettin.
göstergeyle ilgili de şu anda bütün çalışmaları ilgili bakan arkadaşımız Vedat Bey, onlar görüşmek.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim asgari ücret yakında belli olacak. E, rakamların yükselmesiyle işten çıkarmaların olabileceği gibi bir endişe var.
Bu
Siz de son televizyon programında engel...
Niye hep böyle, niye hep böyle endişeler üzerinden konuşuyorsunuz da olumlu olarak bakmıyorsunuz?
Az geri gelir misin? Çok az.
Diyor efendim, buna ilişkin bir engelleme olabilir sürecinde.
Bak şimdi siz yani özellikle bu noktada toplumun yanlış yerlere sevk edilmesine fırsat vermiyor. Bir defa üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili olanlar olsun. Asgari özellikle ücretle ilgili olsun. Bizler daha dün akşam televizyon programında ne dedim? Biz halkımızı ezdirmeyeceğiz.
E şimdi de asgari ücret çalışmasını bakanımız başlattı. Böyle kısa zamanda inşallah onu da açıklayacağız ve asgari ücret noktasında da bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde inşallah bir neticeyi açıklamış olacağız.